Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyim. Bugünkü ürünümüz bir hava temizleyicisi. Xiaomi markasının bir hava temizleyici ürünü sizlere paylaşacağım. Öncelikle kutumuzdan çıkan ürünler: bir Xiaomi marka hava temizleyicisi, iki kaliteli bir şarj kablosu. Ürünümüz gayet hafif. Bu kadar hafif olmasını beklemiyordum. Bayağı hafif bir ürün çıktı. Kullanışı da ben yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Bir ay kullanım sonrasında elde ettiğim deneyimleri size paylaşmak için zaten bekledim. Ürünümüzün önce şöyle arkasını göstereyim. Şu kısımdan şarj adaptörünü takıyoruz. Şu kısımda bir yuva var. Bir para yardımıyla, çünkü kolay değil, sert bir yapısı var. Para yardımıyla burayı açıyoruz arkadaşlar. Evet. Burada bir sensör var. Yani ortamın kalitesini, hava kalitesini belirleyerek ona göre çalışma prensibini ayarlıyor. Bunu böyle kapatıyorum. Arada burayı yüklerseniz, temizlerseniz daha sağlıklı olacaktır. Kapattım. Şimdi arkadaşlar, ürünümüzün ayrıca bir uygulaması var. Telefonunuzu indirerek de uygulamayı yükleyebilirsiniz. Mi Home uygulaması. Ürünü fişe taktım. Şöyle üstten göstereyim arkadaşlar size. Şöyle bir tuşu var. Basıyorum ve ekranımız açılıyor. Ekranda üç farklı mod var. Şu şekilde. Şu an çalışıyor. Görebiliyorsanız eğer şurada bir kalp simgesi var. Bu favoridir. Yani sizin ayarladığınız hızda çalışır. Şuna bastığınız zaman otomatik moda geçer. Yani havadaki tozu, toprağı neyse algılayarak ona göre çalışır. Bu da gece modudur. Yani sessiz çalışsın, gece uyurken beni rahatsız etmesin istiyorsanız bu modda çalıştırabilirsiniz. Neredeyse sesi hiç duyulmuyor. Çalışma prensibi aslında çok basit. İçinde bildiğiniz bir fan pervanesi var. Dışarıdan havayı emerek, şu ızgara yardımıyla emerek, içerideki filtresinden süzerek temiz hava olarak dışarı vermekte. Buradan çıkan hava ayrıca ortamı da serinletebiliyor. Yaklaşırsanız bunu çalışırken serinliğini anlayabilirsiniz. Şimdi size filtreyi göstermek istiyorum. O yüzden fişi çekiyorum. Filtreyi size göstermek için. Şöyle bir durum var arkasında kapağı. Şimdi şöyle biraz sert bir yapısı var. Evet, çevirerek açıyorum arkadaşlar. İçinden böyle bir filtre çıkıyor. Xiaomi diyor ki bu filtre üç katmanlı. En içte bir tane karbon filtre varmış. Bu da yemek gibi, sigara gibi kokuları tamamen filtrelediğini söylüyor. Diğer iki katlı filtresi de var. Tozu, havadaki pisliği filtreleyebiliyor. Orijinalleri internette araştırdığımda bir buçuk civarında bu filtrelerin. Yan sanayide yedi yüz elli civarı fiyata satılabiliyor bunlar. Ben yaklaşık bir aydır kullanıyorum bunu. Tecrübeli alabilmek için. Bir ayda aşağı yukarı, ki telefon uygulama üzerinde göstereceğim. Toplamda yüzde dörtlük bir Kirlilik oranı belirtti. Yani kullanım ömrü olarak yüzde dörtlüğü kullanmışım filtrenin. Tekrar çeviriyorum. Çok hafif zaten arkadaşlar. Tekrar takıyorum işte. Şunu da şuraya takabilirsek. Şimdi size uygulama üzerinden de göstereceğim. Mi Home uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Ürünü tanıttım. Şimdi telefon üzerinden de zaten bunu kontrol edebiliyorsunuz. Bakın şu an aç dedim. Uyku modunda, otomatik modda ya da sizin eklediğiniz favori modunda. Favori modu şöyle ki odanın metrekaresine göre çalışma hızını bu şekilde kendinize göre metrekare yazıyor burada ayarlayabiliyor ya da çalışma hızını en yüksek seviyeye açabiliyorsunuz. Şu an makinenin en yüksek sesi de bu. Şu kısımda ortamın kalitesini gösteriyor. Şu an bulunduğumuz odanın hava kalitesi mükemmel olarak belirtiyor. Kullandığım ortama göre ben metrekaresini ayarlıyor, bırakıyorum. O favori modumda kalıyor. Gece uyku moduna veya otomatik moda geçebiliyorum. Şu kısımda uygulamada filtre yazıyor. Bilmiyorum ekranda şu an görebiliyor musunuz ama biraz ışığını açmaya çalışayım. Filtre modunda şu an kalan filtre ömrü yüzde doksan altı diyor. Yani bir aylık günde belki üç saat akşamları sabaha kadar da uyku modunda çalıştığını düşünün. Bir ay boyunca filtrenin yüzde dörtlük kısmının kirlendiğini belirtiyor. Yani bu hesaba göre bakarsak iki seneye yakın neredeyse filtre gidecek. Tabi bu kullanımdan kullanıma değişebilir. Çünkü evimde sigara veya evcil hayvan olmadığından dolayısıyla filtre sadece havadaki tozu filtreliyor. Ee, o yüzden belki filtrenin ömrü daha uzun olabilir. Yani kişiden kişiye ve ortamdan ortama filtrenin durumu değişebilir. Ayrıca ekranda gece size ışık olsun görünsün diye şöyle bir tuş var, dikkat ederseniz. Güneş ışığı. Buna basarsanız makinenin ışıklarını daha çok yakıyor. Basarsanız söndürüyor. Tamamen de kapatabiliyor ışıkları. Bu biraz size kalmış. Gece nasıl kullanacağınıza bağlı. Dediğim gibi bir ay kullandım. Peki bir ayda bana nasıl bir etkisi oldu? Öncelikle biliyorsunuz hanımlar masaları silerken masalar cam masa özellikle sürekli tozlaşır. Açıkçası masalarımızdaki toz oranı ciddi oranda azaldı. Yani bir günde tozlanan masa on beş gün geçmesine rağmen neredeyse hiç tozlanmadı. Ayrıca geceleri uyurken temiz nefes aldığınızı hissedebiliyorsunuz. Sabahları da daha dinç kalkıyorsunuz. Çünkü gece boyunca burnunuza veya ağzınıza ortamda bulunan tozların gelmediğini fark ediyorsunuz. O yüzden ben memnun kaldım. Bir ay boyunca kullandım ve gerçekten uyku kalitemin arttığını gördüm.
Bu sebepten dolayı bu tecrübemi sizlerle paylaşmak istedim. Ürün piyasada bildiğimiz resmi sitelerde üç ile dört bin arası satılmakta. Ben bir ay önce üç bin yüz elliye aldım. Şu an üç buçuk civarında. Ama parasını hak ediyor mu? Bence hak ediyor. Hafif, kullanışlı, dilediğiniz ortama taşır. Dilediğiniz yere koyar. Odanın havasını temizledikten sonra başka bir odanıza koyabilirsiniz. Evin tamamını temizlemez. Oda oda taşırsanız odalarınızı havasını, kalitesini arttırabilir. Ben memnun kaldım. Umarım araştıran arkadaşlarımız için de bu videoda faydalı olur. Bugünlük benden bu kadar. Takip etmeyi ve beğeni atmayı unutmazsanız memnun olurum. Tekrar görüşmek üzere.